Şu anda birçok şeyin hasretini çekiyoruz ama ne yapalım, kader planında Allah ne yazmışsa odur. Biz inşallah yazılana teslim olup oradan mesaj alma adına gayretlerimizi çoğaltmak durumundayız. Ve biraz biraz kendimizi eksene koyarak meseleleri okumak zorundayız. Bilmem ne kadar bunu yapabiliyoruz. Mesela hepimiz bunlar benim günahlarımın yüzünden başımıza geldi diyebiliyor muyuz? Benim yüzümden oldu. Benim günahlarım bu musibetin gelmesine sebep oldu diyebiliyor muyuz? Eğer diyorsak gerçekten bazı şeyleri anlamış oluruz. Şarkın en sevgili Sultanı Selahaddin Eyyubi'yi yetiştiren o büyük İslam insanı Nureddin Ezzengi'yi burada size bir hatırlatmak isterim. Çok büyük bir insandır, hak ettiği oranda da tanımadığımız muhakkak. Bir cihat sırasında askerlerinin önünde düşmanla karşı karşıya geldiği bir anda karşı taraftaki düşmana bakar, bir de bakar ki deniz gibi bir düşman var. Sayılar eşit değil, sıkıntılı bir durum. O anda atından iner aşağıya, yüzünü toprağa sürer ve bir secde halinde gözünde yaş, Allah'ım benim günahlarımın yüzünden ümmeti Muhammed'i helak etme. Allah'ım benim günahlarımın yüzünden ümmeti Muhammed'e mağlubiyeti tattırma diyerek dua eder. Benim günahlarımın yüzünden diyerek dua edebilmek ne kadar büyük bir ufuktur ve gerçekten bugün bizim dünyamızda biraz bu noktada zafiyetler yaşanıyor. Umuyorum ki inşallah biz de buradan ders alabilelim. Ben bu hafta hep böyle bir dua ediyordum. Şimdi dersi de zaten onun üzerine bina edeceğim. Allah'ım benim yüzümden ümmeti Muhammed'i helak etme. Allah'ım benim yüzümden, benim günahlarımın yüzünden ümmeti Muhammed'e bu musibeti şer olarak tadabilecekleri bir noktaya götürme diyerek dua etmek. İnşallah hepimiz bu noktada elimizden geleni yapalım da bir an önce içimizdeki salih bir insanın duasına Cenab-ı Hak icabet etsin. Musibeti bize tattıran odur, gönderen odur. O virüs onun askeridir, Cundullah'tır, Allah'ın askeridir. Askerini hapsedecek olan da sadece odur. Şifayı indirecek olan da sadece odur. Şifa ondandır. Biz elimizden geldiğince bu noktada Cenab-ı Hakk'ın şifasını yeryüzüne indirmesi noktasında onun gayretine dokunabilecek, onun bu noktada rahmetini bize ulaştıracak kıvamımızı ortaya koyabilecek işler yapmak durumundayız. Allah hepimizi bu noktada belli bir kıvama taşısın da bir an önce hasretini çekmiş olduğumuz o güzellik bizlere erişmiş olsun.